Merhaba arkadaşlar, sınavda metin türleri yüzünden puan kaybetmekten sıkıldınız mı? O zaman doğru yerdesiniz. Bu hızlı anlatımla hikaye, roman, masal ve fabl arasındaki farkları öyle bir öğreneceksiniz ki soruları adeta şifre çözer gibi çözeceksiniz. Şöyle bir anı canlandırın. Sınavdasınız, önünüzde bir metin var ve düşünüyorsunuz, yahu bu şimdi hikaye miydi, roman mıydı? Ya da masalla fabl arasındaki o ince çizgi neydi ki? Eğer bu durum size tanıdık geliyorsa hiç merak etmeyin, bu anlatımın sonunda bu dört tür zihninizde o kadar netleşecek ki bir daha asla karıştırmayacaksınız. Pekala, hadi işe koyulalım. İlk olarak gerçek hayatta başımıza gelebilecek ya da gelmiş olayları anlatan iki yakın akrabaya odaklanıyoruz. Hikâye ve roman. Hikâye, yani diğer adıyla öykü, sanki hayatın içinden alınmış bir fotoğraf karesi gibidir. Bakın tanımda iki tane sihirli kelimemiz var. Yaşanabilir ve kısa. Yani okuduğunuz metin için evet ya bu benim de başıma gelebilir diyorsanız ve metin öyle sayfalarca sürmüyorsa büyük ihtimalle bir hikayeyle karşı karşıyasınız. İşte sınavda size ipucu verecek o altın kurallar. Kısa soluklu olması ne demek? Yani bir oturuşta rahatça bitirebilirsiniz, karakter sayısı azdır, olaylar birkaç kişi etrafında döner ve tabii ki her güzel anlatımda olduğu gibi bir başlangıcı, yani serim bölümü, olayların karıştığı bir gelişme, yani düğüm bölümü ve bir de sonucu, yani çözüm bölümü vardır. İşte Ömer Seyfettin'den şahane bir örnek. Gördünüz mü olay ne kadar hızlı ve vurucu başlıyor? Anlık bir gerilim, belirli bir mekan, az sayıda karakter. Tam bir hikaye anı işte. Odaklanmış ve yoğun. Şimdi de hikayenin büyük abisine yani romana geçelim. Dikkat ettiniz mi? Tanım neredeyse kelimesi kelimesine aynı. Ama o tek bir kelime var ya, işte o her şeyi değiştiriyor, uzun. Bütün sır bu kelimede saklı. Bu slide çok ilginç çünkü özellikler hikayeyle aynı gibi görünüyor, değil mi? Ama işte o uzun ve fazla kelimeleri bütün farkı yaratıyor. Roman size sadece bir anı anlatmaz. Karakterlerin geçmişini, ruh hallerini, olayların nedenlerini, sonuçlarını, yani bütün bir dünyayı anlatır. Daha derin, daha kapsamlı bir yolculuktur. Cervantes'in Don Quixote'una bir bakalım. Sadece giriş cümlesindeki detaylara bakar mısınız? Köyün adı, beyin soylu olduğu, hatta adı üzerine farklı rivayetler. İşte roman böyle yavaş yavaş ilmek ilmek işlenerek bir dünya kurar ve sizi o dünyanın içine çeker. Ve işte karşınızda sınavda hayatınızı kurtaracak o slide. En can alıcı nokta bu. Metin gerçekçi mi? Evet. Peki kısa mı, uzun mu? Karakter sayısı az mı, çok mu? Bu kadar. Unutmayın, hikaye bir dizinin tek bir bölümü gibidir. Romansa o dizinin bütün bir sezonu. Tamam, gerçekçi dünyayı bir kenara bırakıyoruz. Şimdi kemerlerinizi bağlayın çünkü hayal gücünün sınırlarında bir yolculuğa çıkıyoruz. Sırada gerçekle hiç ilgisi olmayan iki tür var: masal ve fabl.
Masallar bizi devlerin, perilerin, konuşan hayvanların olduğu bambaşka diyarlara götürür. Buradaki en önemli ipucu ne biliyor musunuz? Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde gibi ifadeler. Yani olayların ne zaman ve nerede geçtiği belirsizdir. Kaf Dağı'nın ardı gibi bilinmeyen bir yerdedir. Masalların kendilerine özgü sihirli kuralları var. Genellikle o güzel tekerlemelerle başlarlar. Ve masalların asla ama asla değişmeyen altın kuralı şudur. Ne olursa olsun, sonunda hep iyiler kazanır, kötüler de hak ettikleri cezayı bulur. Amaç, çocuklara iyiyi, doğruyu ve güzeli sevdirmektir. İşte bu, bir varmış bir yokmuş ile başlayan bu tekerlemeyi gördüğünüz an yüzde doksan dokuz ihtimalle bir masal okuduğunuzdan emin olabilirsiniz. Bu adeta masalın imzasıdır. Gelelim fabllara. Şimdi fablar da masallar gibi hayal ürünüdür, evet. Ama onların çok ama çok net bir görevi vardır. Sonunda bir hayat dersi vermek. Peki bu dersi bize kimler aracılığıyla verirler? Tabii ki insan gibi düşünen, konuşan, sevinip üzülen hayvanlar ya da bitkiler. Fablın şifreleri aslında çok basit. Sınavda bir metinle karşılaştınız. Hemen kendinize şu üç soruyu sorun. bir. Kahramanlar hayvan mı? iki. Bu hayvanlar insanlar gibi davranıyor mu? Ve en önemlisi üç. Metnin sonunda açıkça verilmiş bir ders var mı? Eğer üçüne de cevabınız evetse, hiç şüpheniz olmasın, elinizdeki metin bir fabldır. La Fontaine'den Tavşan ile Kaplumbağayı hangimiz bilmeyiz ki? Bakın, son cümledeki ders ne kadar açık ve net. Çalışkan ol, kendine güven ama asla böbürlenme. İşte fablı fab yapan en temel özellik bu. Öğüdü size doğrudan açıkça vermesi. Peki sınav anında bu ikisini nasıl ayıracağız? İşte en önemli nokta. Evet, ikisi de hayal ürünü ama fabllarda kahramanlar neredeyse her zaman hayvanlardır ve sonunda çok net, altı çizilmiş bir ders vardır. Masalların amacı ise daha geneldir. Yani iyilik her zaman kazanır mesajını verir. Süper gidiyoruz. Şimdiye kadar öğrendiğimiz her şeyi bir araya getirme ve büyük resmi görme zamanı. Sınavdan önce son bir tekrar yapmak için mükemmel bir özet geliyor. Hazır olun. İşte bu tablo sizin sınavdaki en iyi yardımcınız olacak. Karşınıza bir metin çıktığında bu tabloyu aklınıza getirin. Kendinize şu dört soruya sorun. Gerçekçi mi, hayali mi, uzun mu, kısa mı, karakterler kimler ve metnin amacı ne? Bu dört sorunun cevabı sizi dosdoğru şıkka götürecek. Hatta bence tam burada durdurup tabloyu zihninize bir kazıyın. Tebrikler, artık bir metin türü uzmanı sayılırsınız. Şimdi son vuruşu yapalım ve aklınızdan hiç çıkmayacak o sihirli formülleri verelim.
İşte size pratik bir kodlama. Metin gerçek hayattan ve kısaysa eşittir hikaye. Metin gerçek hayattan ama uzunsa eşittir roman. Metin hayal ürünü ve tekerlemeli ise eşittir masal. Ve son olarak eğer hayvanlar konuşup sonunda da bir ders veriyorsa hiç düşünmeyin, eşittir fabl. Bu kadar basit. Bu anlatımı bitirirken aklınıza küçük bir soru tohumu ekmek istiyorum. Şöyle bir düşünün bakalım, sizin en sevdiğiniz film ya da dizi bu öğrendiğimiz dört türden hangisine daha çok benziyor? Belki de izlediğiniz o süper kahraman filmi modern bir masaldır ya da her bölümü farklı bir olay anlatan o komedi dizisi aslında bir hikaye koleksiyonudur. İşte bu gözle bakmak öğrendiklerinizi kalıcı hale getirecektir. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.